Evet, şu an Gümüş Garip Hafız Efendi Kur'an kursundayız. Bu kursun yöneticisi, idarecisi Hicabi Hocam'la beraberiz. Zaman zaman Gümüş'e geldiğim zaman kendisini ziyaret ederim. Daha önce de kendisiyle ilgili bir çekim yapmıştık, müzeyle ilgili. Şu anda tekrar bir ziyaretteyiz. Kısa bir görüş alacağız. Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
Biraz kameraya yanaş.
Allah eşten dosttan razı olsun. Allah devletimize, milletimize, Diyanet İşleri Başkanlığımıza zeval vermesin. Allah razı olsun.
Evet hocam, sizi tanıyalım. Hicabi Ayrancı kimdir? Kısa ve özet olarak.
68 Amasya doğumluyum. Amasya Büyük Ağa Hafızlık Medresesi'nin ilk mezunlarındanım. 3 çocuk babasıyım.
Evet.
Kendi çocuğum, kendi oğlum bu kurstan mezun. Buranın ilk hafızlarından ve şu anda görev aldı. Kendisi din görevlisi. Ve bu medresede okuyan çocuklarımızın hemen hemen hepsi tamamı ilk mezunlar, tamamı imam oldular. 2011 yılında büyüklerin teşvikiyle aslında ben Amasya merkezde bir Yukarı Türbe Kur'an Kursu yöneticisiydim. Oradan buraya büyükler teklif ettiler. Gel falan diye. Ben gelmek istemedim. Çünkü Amasya merkezden buraya gelmek şöyle baktığınız zaman çok mantıklı gözükmüyor. Hatta buraya gelmeyi kabul ettiğim zaman Amasya'da dedikodumu yaptılar işte. Sürgün gitti, ne yaptı acaba, ceza mı aldı falan diye böyle dedikodumu da yaptılar.
Evet.
Hakkımı helal ediyorum, sıkıntı yok tabii. Çok gelmek istemedim. Büyükler çağırdı. Çok ısrar ettiler. Ben yine beni rahatsız etmeyin falan dedim. İşte zamanın müftüsü, işte hafızlık arkadaşım, ya gelmiyorsan gelme, gel de bir ziyarete bari gel, bir gör falan dedi. Ben çay içmeye gelmiştim buraya. Tabii medreseye gelince, medreseden içeri girince Medreseden içeri girince o da mübarek de orada yatıyor zaten muhterem.
Çekim mi yaptılar oradan?
Oranın da gerçekten manevi bir atmosferi var yani. Oradan içeri girince iş değişti yani.
Fikirler değişti.
<laughs> Bir anda bir şeyler oldu.
<laughs>
Bu bizde kalsın inşallah. Geldik sonuçta böyle bir müessese ortaya çıktı. Sebep olanlardan Allah razı olsun. Tek başına hiç kimse bir şey değildir yani. Bu eşle, dostla, büyüklerle böyle bir müessese oldu. Böyle bir düzen oluştu. Babam çok meraklıydı. Babamın Suluova Ayrancı köyünde arazileri vardı. Ben babamın arazisini öğrendiğim zaman 30 yaşındaydım. Babam beni köye hiç sokmadı. Bir sefer böyle bir tatil olmuştu. Köye gittim. Babam beni değnekle kovaladı. Git hocanın dizinin dibinden ayrılma diye. Baba tatil dedim. Yok dedi, yine kovdu yani. Babam böyle meraklıydı. Burası kat olarak her kat 465 metrekare.
465 metre kaç kat?
3 kat üzeri hizmet veriyoruz. 4. katta lojman olarak devrede.
Yani 2000 metreye yakın oluyor değil mi?
Yakın yaklaşık 3000-3500 metrekarede dış alan var.
Tabii yardımlar mardımlar geliyor. Yardım yapmak isteyenler iaşe, yiyecek, içecek bunlar burada kabul görüyor değil mi hocam?
Yani Kur'an eğitimi deyince, din eğitimi deyince tabii bizim insanımız, hamiyetperver, hamiyetsever insanlarımız, Allah kendilerinden razı olsun. Burayı boş bırakmıyorlar. İşte mesela hasat zamanı kimi pirinç getiriyor, işte buraya ziyarete gelenler koltuğunun altına bir kilo şeker çay alan geliyor. Efendim burada işte ekip biçenler var, kimisi maydanoz getiriyor, kimisi işte kuru fasulye getiriyor. İşte aslında parayla çok oynamıyoruz, paraya da çok ihtiyaç olmuyor zaten. Efendim İaşe ve ibate vatandaş Ramazan'da insanlar zekatlarını, fitrelerini getiriyorlar.
İaşeler naklen geliyor yani. İnsanlar
Çocukların ellerine veriyorlar daha çok.
kendi kendini döndürüyor yani böyle.
Kendi kendine döndürüyor. Allah yine de devletimize, milletimize, Diyanet İşleri Başkanlığımıza zeval vermesin kardeşim.
Şimdi kaç yıl oldu hocam buradaki hizmetiniz, Kur'an kursunun başlaması, mezuniyetleriniz, öğrenci sayınız?
2011 yılında biliyorsunuz medresede başladık. Büyük medresede 3 yıl kaldık.
Medresede 2 yıl mı kaldınız? 3 yıl.
24 öğrenci vardı orada. Aslında 19 öğrenciyle başladık. 5 öğrenci sonradan geldi. 24 öğrenciyle başladık. Temel eğitimle başladık. Hafız yoktu. Ben tek hocaydım. Bir takım sıkıntılar çektik ama çektiğimiz sıkıntılara da değdi inşallah. Vatandaş da sahip çıktı. Gümüşhacıköylü sahip çıktı. Büyükler sahip çıktı. Biiznillah. Tabi burada Garip Hafız Hazretleri'nin himmeti, onun da ismi, bu da çok önemliydi tanınmamız açısından.
Evet.
Dünyalık çok derdimiz yoktur. Sosyal hayatımız çok yoktur. Çünkü bura yatılı kurs olduğu için ve 3 öğün kazan kaynadığı için bizim dışarıdaki hayatımız çok olmaz. 7/24 buradayız da burada olmak zorundayız.
Çünkü insanların hayırları var, bizlerden dua istiyorlar. Bunun bir ağırlığı var, manevi ağırlığı var. Biz bu ağırlığı sürekli üzerimizde hissediyoruz. Allah bu milletten bu görev almasın ve emin olun Türkiye'de bu işi en iyi yapan Diyanet İşleri Başkanlığı kurumudur. Böyle bir gerçek var. Gerçekten hafız yetişiyor, yetiştiriliyor. Diyanet İşleri Başkanlığımız da bize destek veriyor, vatandaş da destek veriyor. Elini taşın altına koyan herkesten Allah razı olsun.
Hocam burada okuduğu zaman kursta ayrıca Milli Eğitim'de de diğer okullara devam edenler oluyor mu?
Şimdi biliyorsunuz ülkemizde kesintisiz eğitim var. 12 yıl kesintisiz eğitim olduğundan dolayı çocuklarımız hem liseye hem ilköğretime devam ediyor.
Hem oradaki okula gidiyorlar hem de buradaki Kur'an hizmetine, hafızlığına çalışıyorlar.
Hem de burada devam ediyorlar. Tabii. Kursumuzun şöyle bir özelliği var, avantajı var daha doğrusu. İlk öğretimle kursumuz aynı arsa içerisinde. Bu çok birinci sınıf.
Kaç tane mezuniyetiniz var hocam?
Şimdi biz burada hem temel eğitim devam ediyor hem hafızlık devam ediyor. Yani şöyle, çocuk bir sene buraya geliyor, bir sene okuyor. Bu bir sene zarfında temel dini bilgilerini öğreniyor. Namaz.
Hani şöyle temel eğitimle birlikte hafız olarak bu kurstan kaç tane sayı olarak?
Yani şu ana kadar mezun olarak biz yaklaşık 500'ün üzerinde öğrenci mezunu var. 50'nin üzerinde de hafız var.